Selamun aleyküm. Özellikle bazı kafamıza takılan şeyler var. Kime güveneceğimizi bilemiyoruz. Medyaya güvenmeyin de neye güvenirseniz güvenin. Size çok önemli birini tanıştıracağım. Doktor, operatör doktor Mehmet Okan Özdemir. Çevremizde kendimiz hakkında, bu dönem pandemi hakkında, maske hakkında eğer kafanızda soru işaretleri varsa, çevrenizin varsa bunların hepsine çözüm olacaktır. Lütfen tahammül edip dinleyin. Öncelikle bu Mehmet Okan Özdemir kimdir? Şöyle bir bakarsanız kendisi hakkında burada bir sürü haber var, resmi var, doktor takvimi, korona gerçeği. Bakın şöyle bir bakarsanız beş yıldız, yirmi bir değerlendirme beş yıldız almış bir kalp damar cerrahisi olduğunu, cerrahı olduğunu burada görürsünüz. Birinci yazısı toplumsal paranoya mı, global korona mı? Operatör Doktor Mehmet Okan Özdemir. Ben Hürriyet'in böyle bir yazıyı nasıl yayınladığına şaşkınlık içerisinde kalmıştım. Ama sadece Bursa Ekin'de yayınlamış bildiğim kadarıyla. Ama ben öncelikle maskenin zararları hakkında söyledikleriyle başlayacağım. Bu biraz da isim olarak şöyle olacak. Yorumlu makale. Diyorlar ki maskenin zararı olsa cerrahlara olur. Ölse cerrahlar ölür. Kalp damar cerrahı Doktor Özdemir. Bakın yazıdan satır başları. Bazıları maalesef mantıksız maske kullanımı ve sokağa çıkma yasaklarının sempatizanı oldular. Siz bu maskelerden hastalanan veya ölen cerrah yok diyorsunuz ya, işte onu hiçbiriniz bilemiyoruz. Çünkü böyle bir çalışma da yok. Maalesef cerrahların çoğu kanser ve kalp hastalığından ölür. Kimse de maskelerin sentetik içeriklerini devamlı solumanın böylesine etkilerini araştırmaz. Çünkü bu bir endüstridir. Sürekli üretilmesi, satılması ve kazanç oluşturması gerekir. İnsan hayatı ne ki? Bakın ne diyoruz? Karbondioksit yükselince bu bunu kanser teorisyeni şu anki tıp doktorları bile tam olarak bilmiyorlar. Çoğu kanser olan arkadaşım var. Baz karbonat türü türevlerle vücudunda aldığı madensel e, sularla vücudunun baz dengesini sağladığın zaman, asitlikten vücudu uzaklaştığınız zaman kanseri vücut kendi kendine tedavi ediyor. Maskede vücuttaki oksijeni azaltıp e, kanserin üremesi, çoğalması için uygun bir ortam oluşturuyor. Bu da maskenin o e, doktorların çokça kanser olmasını buna dayandırmış. Ayrıca diğer videolarımızda da bahsettiğimiz gibi e, kalp Aynı zamanda oksijen azlığı ciğer kapasitemizi her seferinde söylüyorum. Bakın ben sporla aktif uğraşan bir insanım. Derin nefes almanın okul başarısında, beynin çalışmasında, kalp kaslarının çalışmasında ne kadar önemli olduğunu, doğru nefes almanın derine, derinlere kadar işleyen diyafram kullanmanın ne kadar önemli olduğunu anlatan, uygulayan bir insanım. Bunlar olmadığı zaman vücudunuz yeterince oksijene doymaz, hem asitlenir, kanser olursunuz, hem kaslarınız ve kalp kaslarınız zayıflamaya başlar. Ciğerleriniz yanlış nefes alırsanız bile küçülürken, özelliğini kaybederken, balon, e, alveoller dediğimiz o vücut, akciğerlerdeki balonlar kapasitelerini kaybederken siz maskeyle hepten yok etmiş olursunuz. Ee, devam edelim. Hiç merak etmeyin, maskenin sürekli kullanımı sizlere ne zararı olduğuyla ilgili hiçbir çalışma yapılmayacak. Bizler ameliyatlarda koşmuyoruz, yürümüyoruz, solunum sayısı ve derinliğini arttıran hiçbir şey yapmıyoruz. Çalıştığımız ameliyathanelerde klimalar odayı on yedi on sekiz derece tutuyor, havadaki rutubeti yok ediyor. Biz dip dibe maskesiz çalışan, yemek yenen yerden çıkıp da çok daha az bulaşma olası olan açık alanlarda artist artist maske takılmasın diyoruz. Bakın, kalabalık yerde oturup ondan sonra dışarıya çıktığınızda artist artist maske takıyor millet. Bakıyorum adam tek başına araba kullanıyor, ağzında sıkı sıkı maske. Yani cerrah maskeden ölmeyebilir ama sen olur olmaz her yerde takarsan ölürsün. Ben kısa keseceğim. Kendiniz ismini yazar okursunuz. Zaten özetini okuduk. Bilmeyince yok olmuyor. iki bin yirmide dünya korona yılında ölenlerin en az iki katı insanın geçen yıl ve ondan önceki yıllarda koronavirüslerden öldüğünü. Bakın, sağlık kurulundaki profesör de aynı şeyi söylemişti ve burada size iletmiştim. Cenazelerine, taziyelerine gittiğiniz ama bu konu hakkında hiçbir şey bilmediğiniz gibi. Maalesef cerrahların çoğu kanser ve kalp hastalığından ölür. Kimse de maskelerin sentetik içeriklerini devamlı solumanın böylesi etkilerini araştırmaz. Çünkü bu bir endüstridir. Sürekli üretilmesi, satılması ve kazanç oluşturması gerekir. Bakın ya, e, tıpkı G D O'lu gıdaları yedirdikleri, kanserojen temizlik malzemelerini sağa sola püskürttükleri, derelere, denizlere, yağmurlara, içtiğimiz sulara karışmasına izin verdikleri, hatta teşvik ettikleri gibi. Kimyasal elyaf maskeleri demiş. Hiç merak etmeyin, maskenin sürekli kullanımının sizlere ne zarar olduğuyla ilgili hiçbir çalışma yapılmayacak ama göreceğiz yani. Bunun nasıl bir felakete dönüşeceğini göreceğiz. Bu şekilde devam ediyor. Tek tek madde madde açıklamış. Bakın, Bursa vilayetinde yaşayan Cerrah maskeden ölmeyebilir ama sen olur olmaz yerde takarsan ölürsün. Operatör Doktor Okan Özdemir Bursa Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Verem Savaş'ta çalışmış. Bakın, başhekimi olarak. Uludağ Üniversitesi, Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Kalp Damar Cerrahisi Ana Bilim Dalı Araştırma Görevlisi olarak çalışmış. Uzman olarak yine göğüs kalp damar cerrahisi askeri hastanelerde çalışmış. Bakın, iyi avukat derler, iyi muhasebeci derler, yoksa şirketiniz batar ve iyi doktor derler. Yani beş yıldızlı bir doktorun söylediklerinden bahsediyorum. Herkes iyi doktor değildir. İlk, ilk yazımıza dönelim. Küresel salgına dönüşen koronavirüs ülkemizde kendini yoğun şekilde gösteriyor. Hepimizin endişeli olduğu dönemi atlatabilmemiz için birlik beraberlik içinde bu zor günlerde Hürriyet Bursa olarak iş cemiyet hayatını tanımış isimleriyle koronavirüs yaşamı konuştuk diyor. Kötü denk gelmişler, yayınlamamazlıkta edememişler. Yani Hürriyete karşı ne bu düşmanlığın falan demeyin. Ne oldukları belli. Evet, Operatör Doktor Mehmet Okan Özdemir. Bakın ne demiş? Dünya Sağlık Örgütü W H O, A B D Hastalık ve Koruma Merkezi C D C kaynaklarından derlenmiştir. Her yıl gribal enfeksiyonların yüzde on biri influenza ve R S V virüsleri, yüzde on dördü koronavirüsler, yüzde yirmi dokuzu rinovirüsler, geri kalan yüzde kırk altısı ise bilinmeyen virüsler tarafından oluşturulur. Bakın, böyle kolay görüntülenebilse bilinmeyen virüsler diye bir şey olmaz. Yani bunu bir kenara yazalım. Her yıl bin kişiden biri grip ve bağlı komplikasyonlardan ölür. Yani yüzde sıfır bir, bin kişide bir. Bakın, bu ölenlerin yüzde beş ve on dördü koronavirüs nedenli ölümler. Yani seksen iki milyon nüfusu olan ülkemizde her yıl yaklaşık seksen iki bin kişi grip ve gripal enfeksiyonların sonucu kronik akciğer, kalp, hipertansiyon, diyabet, immün yetersizlik hastalıklarının gelişen komplikasyonlarla ölür. Yani diğer hastalıkları tetikler. Yani o hastalıklarla beraber e, bağışıklık sistemin düşmüşse grip sana zarar verebilir. Bu ölümlerin yüzde beş ve on dördü koronavirüsten olduğu gerçeğiyle ülkemizde her yıl dört bin yüz ile on bir bin kişi o yılki mutant koronavirüsler nedeniyle hayatını yitirir. Her yıl. Bakın, yıllardır. Geçtiğimiz yıl ve önceki yıllarda grip ve nezle nedeniyle on binlerce Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Haberiniz bile olmadı. Geçen yıl dünyada toplamda yedi milyon insan grip ve gripten tetiklenen komplikasyonlardan öldü ve bunların da üç yüz elli bin ile bir milyon kadarı geçen yıl koronavirüs sebebiyle öldü dünyada. Siz hiç gripten öldü, nezleden öldü gibi bir haber duydunuz mu? Duymadınız. Neden? Koronavirüsten ölenlerin hemen tamamı yaygın pnömoniden öldü. iki bin on altı yılında Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre üç milyon kişi pnömoniden öldü. Bunların hiçbirine koronavirüs testi yapılmamıştı. Her yıl virüs nedeniyle ölümler olur. Soruyorum, bu gürültü patırtı neden? Bu korkuya neden olan algı eğer sokakta aniden ölenlerse hiçbir viral veya bakteriyel pnömoni hastası böyle pat diye sokakta düşüp ölmez. O zaman aniden akut hipoksi yapan, akut hipoksi, bakın oksijensizlik yapan. Buradan o şeye e, selam çakıyorum baz istasyonlarına. E, Wuhan'da ne tür baz istasyonu olduğunu kendiniz kontrol edin. Sokakta insan aniden öldürülebilen başka bir neden arayacaksınız. otuz yıllık tıbbi pratiğimde hastanelerin acil servislerinde bizzat yaşayarak şahit olduğum kış aylarında her gece sağlık personeli bu tür grip hastalarının ağır seyredenlerine bir tane boş suni solunum cihazı, boş bir yoğun bakım yatağı bulabilmek için uğraşırım ama maalesef bazen de bulunamadığından yüzlerce binlerce hasta yataklarında ölür. Ve bunlar hiçbir zaman sizlerin bizlerin gözümüzün içine bu kadar sokulmaz. Bu kadar korkutulmazsınız. Kışın bu normal bir süreçmiş. Hastanedeki ve yoğun e, bakım yataklarındaki koşturmaca ve sıkışıklık. Kış geçip gitmek üzere. Türkiye'de koronavirüs kaynaklı ölüm sayısı siz bunları okurken belki en fazla beş yüz elli altı yüz olacak. Ki mevsimsel gerçeklere uygundur. Geçen yıl siz farkında olmadığınız bu sayı toplamda yaklaşık on bin civarındaydı. Ancak geçen yıl hiçbirine koronavirüs testi yapılmadığından bu korku gelişmedi. Salgın başlayalı beş ay oldu. Örneğin mevsimsel grip Amerika'da yüzde elli ikidir. Yani nüfusun yarısı aşılanır diyor. Buna rağmen grip salgını A B D'de, bakın aşılandığı halde A B D'de otuz beş buçuk milyon insana bulaşmıştır. Nedeni de virüslerin her birisinin ayrı yapısal şifreleri barındırmasıdır. Ben de şunu söylüyorum. Hayır arkadaş, bağışıklık sistemin düşerse grip olursun ve e, bu grip e, e, nasıl diyeyim seni bir şekilde rahatsız eder, hasta eder. Diğer hastalıklarla birleşirse de ölümcül olabilir. O virüslerin şekil değiştirmesi, o aşıların işe, niye iş aşılar işe yaramıyor cevap niteliğindedir. Bakın aşılar, grip aşılarını her sene satmak, her sene tekrar tekrar vurmak, altı ayda bir, bir senede bir vurmak için grip şekil değiştiriyor. Hem bakın aşıyı tekrar tekrar satabiliyorlar, hem de aşının işe yaramamazlığını kapatmış oluyorlar. Bu hasta on altı buçuk milyon hastanelere müracaat etmiştir. dört yüz doksan bin hastaneye yatmıştır. otuz dört bini doğrudan bu virüs nedeniyle, yirmi yedi bini de ikinci sebepleriyle ölmüştür.
Yani mantığa uygun değil arkadaşlar. Her yaştan insan üç yüz bin insanı öldürdü. Mevsimsel gripler, akciğer yetmezliği, kalp yetmezliği. Bakın ne diyor? Çocuklar açlıktan ölüyor. Bu panik ve alarm halinin nedeni ölüm sayısı olmamalı. Çünkü yılbaşından bu yana üç ayda dünyada beş yaş altı iki milyon çocuk öldü. AIDS nedeniyle dört yüz otuz iki bin kişi öldü. Sigara nedeniyle bir milyon iki yüz seksen beş bin kişi öldü. iki yüz yetmiş beş bin kişi intihar ederek iki milyon yüz kişi de kanser nedeniyle öldü. Dünyada yalnızca bugün yirmi altı bin ins- insan çoğu ço- çoluk çocuk olmak üzere açlıktan ölüyor. Peki korona bunun neresinde? Oranları da verdi. Hem de gerçi resmi rakamlar. Bakın ne diyor? beş G teknolojisine dikkat çekmiş. Çip uygulaması yani İtalya, İspanya'da dünyada yaygınlaşacak, bu teknolojiyle donatılmış akıllı şehirler özendirilecek. İnsanlara dijital çip takılacak diyor. E, pasaportlar son bulacak. Artık çipin varsa yurt dışına gideceksin. De- değersizleştirilecek banknotlar. Dünyada diyor bir değişimin sebebi e, için diyor böyle şeyler kullanılır diyor. Ee, ekonomik sıkıntılar var. Dünyada büyük dönüşümler savaşlarda olmuştur. Dünyanın soğutulmasına çalışılıyor diyor. Yani insanlar bununla uğraşırken başınıza gelecekleri anlamıyorsunuz. Panik yapmayacaksın. Ayrıca İbn Sina'nın hikayesini anlatmıştık size. Ee, şey yapıyor. İbn Sina'nın deneyinde bir tarafa bir kuzu, yani iki tane kuzu koyuyor. İkisi de eşit şartlarda eşit kardeş kuzular ama birisi bir kurdu görüyor kafeste. Diğer kafesteki kuzulardan birisi ise kurdu görmüyor. Ve kurdu gören korkuyla yaşadığı için bütün vücudu çöküyor, iştah gidiyor ve ölüyor. Yani korku sizi, bağışıklık sisteminizi çökertir, sağlığınızı yok eder diye İbn Sina'nın deneyi vardı. Koruyucu önlem öne, önerileri zaten diyor elli derecede diyor bunlar ölür. Yani buradan okuyabilirsiniz. Sigaraya la, e, laf etmiş. Maske ve eldiven kullanımını yukarıda bahsetmiştik. <coughs> Dediğimiz gibi arkadaşlar yani bir tek biz değiliz. Ya, e, doğru yerlere bakıyoruz. Sadece televizyon bebesi gibi karşısında oturup anne bak televizyonda ne gördüm, bana şu çikolatadan alır mısın, şu cipsten, şu jelibondan alır mısın der gibi orada televizyonda diyorsa doğrudur. Bakın hükümetler esirdir. Nasıl esirdir?
Hükümetler, parasal anlaşmalar vardır. Şu andaki dünyadaki parasal anlaşmaların hepsinde o parayı sen yurt dışına ihracatçı mal gönderecek, para alacak. Hepsi bu adamların elindedir. Bütün sistemini kilitlerler. Limanlar bu adamların elinde. Gemini e, yanaştırmaz. Yanaştırır ki örnekleri tarihte var. E, istedikleri iş adamını da batırabiliyorlar. Yani iki sene gümrükten malını çekemiyor adam. Ve hiç kimse buna engel olamıyor yani. Bir şey uyduruyor, çekemiyor. Bakın Beyrut'ta ne yaptı? İki sene e, gemiyi orada tuttular. Neye göre tuttular? Hangi kanuna göre tuttular? İşte e, böyle bir sistemin içerisinde hükümet, e, sen de ben de olsak bazı şeylere e, eyvallah demek zorundayız. Onların bazı işaretlerini kullanmak zorundayız. Ama halk olarak bunun tek çözümü halk olarak uyanmamız, bunun karşısında durmamız, bazı şeylere olmaz dememiz. Ama bu konu neden önemli? Arkadaş, çocuğuna takıyorsun sen bu meredi ya. Bu korkuyla insanlardan uzaklaşıyorsun. Annenden, babandan, dedenden uzaklaşıyorsun. Onlar birbirlerinden uzaklaşıyor. Bir de şu camide bugün cuma günü, mübarek cuma günü. Ya ayrı saf tutmak nedir ya? Sanki böyle şey yapıyor. Başka başka konuları araştırırken hep karşıma çıkıyor. Safları sıklaştırınız, aranıza şeytanın girmesine izin vermeyin. Onlar uzaklaştırılır diyor. Safların arasında boşluk bırakanlar bizden uzaklaştırılır. Ayeti tekrar tekrar karşıma çıkıyor. Ya bu nedir ya? Ya al size doktorsa doktor, istatistikte istatistik, doğru haberse doğru haber. Allah'a emanet olun.
Bakın maskenin zararı, karbondioksit çoğaldığı zaman vücudunuz asitlenir. Vücudunuz asitlenir. Derin nefes almıyorsunuz. Kapasitesi küçülecek, alveoller. Atın. Ölüm bu maske. Zaten sağlık kurumundaki profesör de uyardı. Bakın diğer videomda var. Kanser videosunda. Yani bu Toraman virüsü kanser yapıyor videom var. Orada uzun uzun anlattım. Yani karbondioksit ne demek diye sorun bir Google'a. Ee,